Hakikate kavuşmak. Hakikate kavuşmak için de efendim ruhlar alemi dediğimiz alemde dört sarf halinde iken bizlere hitap edildi. Elestü bi rabbüküm dendi. Bu hitabı elhamdülillah duyanlardan olduk. Hitap iki cihanın şefaatçisi olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dan da işitildi. Ve yüce yaratanın onda olan tecellisi toplantı yerinde cümle insan yaratıkları orada kul idi. İşte o kullardan biri de bu fakir idi. Allah'ın emir ve yasaklarının en iyi uygulanacağı yer dünya idi. Bu toprak arzına düşünce burada bilindik. Bilinmekten maksat da kendimi ve beni ve yaratanı tanımaktı. Tanımak ise nefisi alemimdir. Nefsi alemim ise şunlardır: Cemaat, nebaat, hayvanat ve en son insanatımdır. Yani kulluğumdur. İsmi geçenlerden seyir ede ede فَاَيْنَمَّا تُوَلُّوا وَسَمَّا وَجْهُ اللّٰهِ sırrı olan ayet ile karşılaştık. Bu sır içinde görmeklik ve gerçeklik de vardı. Onun içinde Allah'ın basar sıfatlarının tecellisi gerekti. Bu basar sıfatlarının rolü ise kendimdeki anatomimi dediğimiz cemadat ve nebadat ve hayvanatta toplanan vücuttan geçip Cenab-ı Allah'ın doğal olan fiziksel yapısını seyir etmekti. Bu kutsal yapıyı seyir için de sufli alemin seyrinden sonra da dünyaya ana rahminden çıkış yaptık. İşte hava, ateş, su, topraktan mamul olan ben ve biz gibi kullar bu dünyaya geldikten sonra da kendimizin bilinmesine ve görünmesine mazhar olduk. Daha evvelki seyirde ise ruhumuz latif idi. Latif olanın mutlaka kesif elbiseye ihtiyacı vardı. İşte bu elbise cemadat ve nebadat ve hayvanat bizlere yedirilip içirilip geliştirilerek hakikatimize elbise oldu. Bu suret elbisesi özümüzü gizlememize sebep ve teşkil eder. Hakikatimize kavuşmamız ve tekrar aslımıza erişmemiz bu suretlerden vazgeçmek yoluyla olur ki, yalnız burada üzerinde durulması gereken önemli bir mesele vardır. İzdirari ölüm ile ölmeden kendimizi ve Rabbimizi nasıl tanımalı ve görmeliyiz? Bunu anlamalıyız.
Bunun için de basar ve basiret nedir ve niçin bunlara ihtiyaç var onu bilmek gerek. Basar, bizdeki görme dediğimiz ten görmesidir. Bu gözler ancak sureti görür. Basiret ise basar sıfatına yardımcıdır. Şayet çukurda olan gözlerimiz afak dediğimiz aydınlığı görmemiş olsaydı zulmette kalınırdı. Zahirde ve zahiri gören zahir gözlerin suret diye vasıflandırdığımız yüzümüzü görme imkanı dahi olmayacak. Basiriyet denilen iç bakış dışta görünen gözleri görmesi için de yardım ediyor. Dış gözün gördüğü yüz aslında cemali yardır. Dış göz şaşlığı dolayısıyla da biri iki görüyor. Asılı olan görmeyip suret aslına perdeli olmaktadır. Bu ise Allah'ın cemalini suret gözüyle baktıkları halde manayı yani cemali göremedikleri için de inkarcı sınıfına girmişlerdir. Bunlara ise kör ve inkarcı oldukları için de münafık ismi verilir. Bu fakir ise huzurdayken hitabında geldiği ve işitildiği andan itibaren belli dedi. Bu sedadan sonraki dünyada da bütün karşılaştığım zorluklar kendiliğinden hak oldu. O hitabın kudretinin seda tecellisi ile halen gönül kulağında yankılanmakta ve durmaktadır. Dünyada ve manevi yolculuğumda manevi hitaptan sonra da kamilimden aldığım ruhsal eğitimden hala devam etmektedir. Ve bu güzelliğin sırrına vakıf olmak da hak eden herkese de nasip ve müyesser olsun. Ve zahir doğumunda da maneviyatımı korumuş oldum. Madem maneviyatımı örtü oldu, günah örtüsü insanın madde görünümüdür ki insan ne hata etse de madde görünümü iledir. Madde ise Allah'tan ayrı görünüp hakikatin maneviyatını örtmektedir. Dışarıdan bir küfür ehli küfür ettiği zaman tekrar dışa yansır. İçe tesir etmez. Sarımsağın kokusu sarımsaktan olduğu halde koku dıştan duyulur. İçten değil. Kamil'in gönül evi olan rahimden doğanlar ise Allah'a edep üzere söz vermiş bir halde sözünden caymayan Allah'ın sadıkları olup hak erenleriyle oturup kalkarlar. Onlardan seyreden yüce yaratandır. Kamil'in rahim evinden doğmuş olanların eli, ayağı ve vücudu, gözü, kulağı ve dili, kalbi, beyni yoktur. Onlar elsiz, belsiz, dilsiz, gönülsüz, derviş ve aşıklardır. Onların beşeri günahlardan beridir. Onlar günah, hata vesaire fiillerden arınmış kamilin veledi kalptir. Onlar İhlas suresinin hakikatine tam mazhar olmuşlardır.
Kur'an ile ikiz olmuş kimselerdir. Yani mana çocuğudurlar. Ölmezden evvel ölmek, kamilin gönül deryasında ölüp ve yine orada dirilip, bu nefis alemine geri dönüp imtihanı kazanmaktır. Beşeriyete her açıdan güzel ahlak üzere faydalı olmaktır. Efal ve sıfat ve zatı, ahlakı, bilimi ve yaşantısı üzerine Allah'a şirki koşmadan ibadet edin ve bilim yaşamını da daim sürdürmek gerekir. Adem'in yüzünde kul huvallahu ayetinin yazılmış olduğunu gör. Rahman olan Allah'ın kitabı veya defteri her ne şekilde yorumlarsanız yorumlayın değişmez. O ayeti oku. Okuduğun ayette insanın nasıl bir varlık olduğunu, hakka mazhar bir cevher olduğuna inanmaz isen, yürü insanı kamilin gönül okuluna gir. İşte o zaman başlarsın kendini okumaya ve görmeye. Buraya da mektebi irfana girme denir. Kendini okuyamayanın akıbeti daim şirk içerisindedir. Adem bir nasıl bir yaratık olduğunu, kendinde nasıl bir cevher olduğunun farkına varmanın için Kamil'den kendini tanı ve oku. İbadetleri yapıp cennete gireceğim hevesi ile kendini yanıltma. Okul kapısı insanı kamildir. Ondan hakkın hitabını duymak ve duy da Allah'tan sana nasıl bir haber verdiğini anla. Seni yaşatan Allah'ın hayatıdır. Nasıl balıklar susuz duramaz ise de El-Hayyu ve Kayyum olan Allah'ın hayatı olmadan da hiçbir varlık yaşayamaz. İşte Allah'ın hayatıyla yaşıyor iken bir insanı kamil bul ki Allah'ın hayatına ortak olup şirk koşmayasın. Aslında bu anlattıklarımızın içindesin. Duyuyorsun, bakıyorsun, ibadetlerini de yapıyorsun. Fakat her şeyi tam ama tam söylemelerin sırrından bir habersin. Kendini vermişsin, zahirde yaptığın ibadetlere güveniyorsun. Kamil'in elini tut ki Mevlam seni gerek bu alemde gerekse öte alemde korusun. Ey dostum, bana dön yüzünü, yüzüme çevir. Seni görmek için nelere katlandım. Ne numaralar yaptım. Bir damla su oldum, suda gizlendim. Seni görmek için, sen olan sevgilimi görmek için damladan damla oldum. Kendimden zuhurumu için kendime döndüm ve sordum. Beklediğim yerde misin yoksa değil misin? Cevap olarak seni görmek için bakmak istiyorum dedin. Ben ise mekanım boş, sana yerim var gir dedim ama sen hala kapıda durmaktasın. Rabbim içeriye girenlerden eylesin inşallah.